3x eksi 4 büyük eşittir 5 eşitsizliğini sağlayan x'in aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle 3x eksi 4 büyük eşittir 5 yazalım. Eksi 4 karşı tarafa artı 4 olarak geçecektir. Yani 3x büyük eşittir 9 oldu. Her yeri 3'e bölersek x büyük eşittir 3 gelecektir. 3 dahil, yani şu şekilde gösterirsem 3'ü dahil alacağız. 3'ten büyükleri alacağız. Bu durumda cevabımız Ceyhan. 3x eksi 5 küçüktür 10 ve 2 eksi 2x küçük eşittir 8 eşitsizliğini birlikte sağlayan x'in aralığı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Öncelikle ilk denklemi alalım. 3x eksi 5 küçüktür 10 denkleminde eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçerse 3x küçüktür 15 oldu. Her yeri 3'e bölersek x küçüktür 5 gelecektir. Yani 5'ten küçükler için geçerli. Diğerine bakalım. 2 eksi 2x küçük eşittir 8 geldi. 2 karşıya eksi 2 olarak giderse eksi 2x küçük eşittir. Bu durumda 6 oldu. Her yeri eksi 2'ye böleceğiz. Şimdi bilerek eksi 2'yi göndermedim çünkü bu işlemi size bir hatırlatmak istiyorum. Eğer eşitsizlik denklemini negatif bir sayıyla çarpar ya da negatif bir sayıya bölerseniz eşitlik yön değiştirir. Yani buradaki küçük eşittir artık büyük eşittir'e dönüşür. 6'yı eksi 2'ye bölersek de eksi 3 gelecektir. Bizim sayı doğrumuzu ben şu şekilde size oluşturuyorum. Şuraya eksi 3 dedim. Şuraya da 5 dedim. 5 olan dahil değil ama eksi 3 olan dahil olacaktır. İkisinin arası kabul edilir. Bu durumda cevabımız biri dahil diğeri değil. Hemen bakalım, Adana gelir. Yukarıdaki 3 koşucudan Emel ile Erdal arasındaki mesafe 6x artı 75 metre. Hemen yerleştirelim. Burası 6x artı 75 imiş. Erdal ile Murat arasındaki mesafe de yani burası 8x artı 30 olarak verilmiş. Erdal'ın Murat'a olan uzaklığı Emel'e olan uzaklığından daha azdır. Yani Emel'e olan mesafesi daha fazladır demek istiyor. Bu durumda 6x artı 75 büyük olmalı 8x artı 30'dan. 6x'i buraya gönderirsek 8x'ten çıkarsa burası 2x kalır. 30'u da buraya gönderirsek burası da 45 olacaktır. Bu durumda x eşittir 22,5 metre olarak geldi.
Şöyle 4 gibi oldu orası. Tekrar yazalım. 22,5 olarak geldi. Devam ediyorum şimdi. X bir tam sayı olduğuna göre Emel ile Murat arasındaki mesafe en fazla kaç metredir demiş. X'in tam sayı olması için 22,5'tan küçük ne alabiliriz biz buraya? 22 alabiliriz. Şimdi yerine yerleştirelim. Emel ile Murat arasındaki mesafe toplamları kadardır. Yani 6x artı 75 artı 8x artı 30 kadardır. X gördüğümüz yere en son 22 yazacağız. 6x ile 8x'i toplarsak burası toplamda 14x yapar. 14x artı 105 diyeceğiz buraya. Şimdi x yerine 22 yazalım. 14 çarpı 22, biraz daha güzel yazalım. 22 artı 105 olacaktır. 14 ile 22'yi çarpıp üzerine 105'i ekleyeceğiz. Hemen şurada çarpalım. 14 çarpı 22. Ve burası ne gelecektir? 8, 28. Burası da 28 geldi. Toplarsak 308 geldi. 308 ile de 105'i toplayalım. Toplarsak 413 gelecektir. Cevabımız Denizli. Bozuk bir tartı üzerindeki kütleyi gerçek kütlesinden 3 kilograma kadar daha fazla veya 5 kilograma kadar daha az göstermektedir. Bu tartının 63 kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi x kilogramdır. X'in değer aralığı nedir diye sormuş bize. Şimdi şöyle x'i bir yerleştirelim. 63 kilogram göstermiş ama 3 kilogram fazla tartabiliyormuş. Bu durumda 63'ten 3 çıkarırsak gerçek ağırlığı 60 kilogram olabilir. Ya da 5 kilograma kadar eksik tartabiliyormuş. Eksik tartıldığını düşünürsek 63'e de 5 ekleyeceğiz. Burası da 68 olur. 60 ile 68 arasında gerçek kütlesi bulunacaktır. Bu durumda cevabımız Bursa. Aşağıda verilen düzenekte iki farklı ağırlık ipler yardımıyla makaraya asılmıştır. İpin ok yönünde hareket edebilmesi için x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Sağ taraf ağır bastığına göre demek ki sağdaki denklem soldakinden daha büyük olacaktır. Bu durumda 2x artı 17 büyük olacaktır. 6x eksi 7 diyeceğiz. Burada 2x'i karşıya gönderelim küçük olduğu için. 6x'ten 2x çıkarsa 4x gelir. Eksi 7'yi de buraya artı 7 olarak gönderelim. 17 artı 7 olacaktır burası da. 17 ile 7'yi toplarsak 24 gelir. 24 büyüktür 4x dersek her yeri 4'e bölersek x burada 6'dan küçük bir sayı gelecektir. 6'dan küçük verebileceğimiz en büyük tam sayı değeri 5 olacaktır. Cevabımız Bursa.
6x 7 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere 6x 7 büyüktür 629 eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır demiş. 6x 7 büyüktür 629. Sıfırdan başlamaya vermeye başlayalım. 0 verirsek 607 olur ama 607 büyük değildir 629'dan, 0'ı veremedik. 617 1'i deneyelim. Şimdi x yerine 1 verdim. Bu da 629'dan büyük değildir. Bunu da alamadı. 627'yi deneyelim. 2 verdim şimdi x yerine. Yine 629'dan büyük değildir. Bunu da eledim. Ama 637 verdiğim zaman 629'dan büyük geldi. Yani 3'ü verebilirim. Bu durumda x eşittir 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir ve 9 olabilir. Bunların hepsini toplayalım. 7, 3 daha 10, 6, 4 daha 10, 20 etti. 29, 37 ve toplamda 42 gelecektir. Cevabımız Adana. Sayı doğrusundaki boyalı bölgeyi ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eksi 4 ile 1 arasında vermiş. Eksi 4, x diyelim sayımıza ve 1. Aralığı nasıl belirliyoruz? Eksi 4 de boşluk olduğu için buraya küçüktür işareti koyacağız. Ama 1 dolu olduğu için dahil olmalı, yani küçük eşittir koymalıyız buraya da. Bu durumda cevabımız Denizli. Beraber misket oynayan Mert, Tarık ve Efe'nin misket sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Efe'nin Mert'ten daha çok, Tarık'tan ise daha az misketi olduğuna göre misket sayısı en çok kaç olabilir diye sormuş Efe'nin. Öncelikle Mert'ten daha çok olduğuna göre bu durumda 6x eksi 4 büyük olmalı, 4x eksi 2 demeliyiz. 4x karşıya eksi 4x olarak gelirse 6x'ten çıkar ve 2x kalır. Eksi 4 de karşıya artı 2 artı 4 olarak giderse eksi 2'den çıkar ve burası da artı 2 olur. Büyüktür 2. Her yeri 2'ye bölersek x büyüktür 1 olacaktır. Şimdi diğerine bakalım. Tarık'tan ise daha az misketi olduğunu söylüyor. Bu durumda Tarık'tan daha az olduğuna göre 6x eksi 4 küçük olmalı 3x artı 11 olacaktır. Eksi 4 karşıya artı 4 olarak gider. Artı 3x de sol tarafa eksi 3x olarak gelecektir. Bu durumda 3x küçüktür 15 geldi. Her yeri 3'e bölersek x küçüktür 5 gelecektir. En çoğu sorduğu için biz x küçüktür 5 denklemini kullanacağız. Şimdi Efe'nin misket sayısı 6x eksi 4'tü. Şimdi buraya 6x eksi 4'ü yerleştirmek için bütün denklemi 6 ile çarpmam gerekiyor. 6 ile x'i çarparsak 6x 6 ile 5'i çarparsak burası küçüktür 30 geldi. Eksi 4'ü de yerleştirmek için bütün denklemden 4 eksiltmemiz gerekiyor. Şöyle eksi 4 yapalım. Bu durumda 6x eksi 4 küçüktür. 30'dan da 4 çıkarırsak 26 gelecektir. Burada verilen 6x eksi 4 Efe'nin misket sayısı 26'dan küçük olacağına göre alabileceği en büyük değer 25 olur. Cevabımız Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bu eşitsizliği sağlayan değerlerden birisi değildir demiş. Öncelikle burayı düzenleyelim. Şimdi ben ilkini 3 ile genişletiyorum. Paydaları eşitleyip paydaları bir çizeceğiz önce. Diğerini de 4 ile genişletiyorum. 3'ü yukarıdaki pay ile her ikisiyle de çarparak dağıtmam lazım. Yani 3x artı 3 bölü 12 oldu. Eksi 4'ü de yukarıdaki bütün sayılarla çarparsak 4x eksi 8 bölü 12 geldi. Küçük eşit olmalı 11 bölü 12'ye. Paydaların hepsini şimdi çizelim. Ama çizdiğimiz zaman dikkat etmeniz gereken şey bu eksi sadece 4x'e ait değil. Hem eksi 4x olmalı hem artı 8 olmalı. Yani eksi içeriye tek tek dağılmalı. Bu durumda 3x artı 12 artı 3 eksi 4x artı 8 küçük eşit olmalı 11'den. 3x'den 4x çıkarsa eksi x kaldı. Burada da 3 ile 8'i toplarsak artı 11 oldu. Küçük eşit olmalı 11'den. Eksi x'i karşıya gönderir. 11'i de buraya gönderirsek 0 küçük eşittir x oldu. Yani x 0'dan büyük bir değer almalı. 0'a eşit de olabilir. Bu durumda 0'ı ve pozitif olanları eliyorum. Cevabımız Denizli. Eşitsizliklerini birlikte sağlayan x değerlerinin sayı doğrusundaki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle birinci denklemde şurayı paranteze alarak eksiyi tek tek içeriye dağıtarak yazıyorum. Yani eksi x eksi 2 bölü 2 küçük olmalı 1'den, bölü 2 karşıya çarpı 2 olarak giderse eksi x eksi 2 küçüktür 2 olmalı. Eksi 2 karşıya artı 2 olarak gider. Eksi 2 küçüktür 4 geldi. Her yeri eksiyle çarparsak x büyüktür eksi 4 olmalı. Dikkat edin şimdi. Neden yön değiştirdim? Eşitsizliklerde eksili bir sayıyla negatif bir sayıyla çarpma ve bölme yaparken işlem kesinlikle yön değiştirir. Eşitsizliği burada yön değiştirmek zorundasınız.
Eksi 4'ten büyük bütün sayılar için geçerli demek oluyor burası. İkinci denklemde tek tek 2'yi içeriye dağıtalım. 2x artı 2 eksi 1 eksi 1 küçük olmalı 3'ten. Şimdi şurası 1 geldi. 2x artı 1 küçük olmalı 3'ten. Bu durumda 2x küçüktür 2 olur. Artı 1 karşıya eksi 1 olarak giderse her yeri 2'ye bölersek x küçüktür 1 gelecektir. Şimdi denklemi burada kuralım. Sayı doğrusunda gösteriyorum. Eksi 4 dahil değil ama eksi 4'ten sonraki her şey için geçerli. Aynı şekilde kesiştireceğimiz için bir de 1 yazalım. Şurada 1 dahil değil. 1'den sonraki her şey dahil demek oluyor bu birden küçükler için. İkisinin kesiştiği nokta eksi 4 ile küçüktür x, o da küçüktür 1 arasında olacaktır. İkisi de dahil olmadığı için boşluklu olarak gösterilmek durumunda. Bu durumda cevabımız Ceyhan. Bir ürünün satış fiyatı 5x artı 27 TL, alış fiyatı 5x artı 27 TL ve satış fiyatı 3x artı 42 TL'dir. Bu satıştan zarar elde edildiğine göre ürünün satış fiyatı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Öncelikle üründen zarar ediyorsam alış fiyatım yüksek, satış fiyatım düşük olmalı. Yani bu durumda 5x artı 27 büyüktür, büyük olmalı 3x artı 42 demem gerekiyor. 3x karşı eksi 3x olarak geçerse 5x'ten çıkar ve burası 2x kalır. 27 de karşıya eksi 27 olarak giderse 42'den 27 çıkar ve burası da 15 gelir. Şimdi her yeri 2'ye bölersek x büyüktür 7,5 olacaktır. X 7,5'tan büyük olmak zorunda ya, biz x'i 7,5 kabul edelim. Alacağımız değer de bundan büyük olacak diyeceğiz. X eşittir 7,5 olarak verelim. Şimdi bizim satış fiyatımız 3x artı 42 idi. Bu durumda x yerine 7,5 yazarsak 3 çarpı 7,5 artı 42 demem gerekiyor buraya. Şimdi 3 ile 7,5'u çarparsak burası 22,5 gelecektir. 22,5 ile 42'yi toplarsak 64,5 gelir burası. Yani bizim vereceğimiz değer 64,5'tan daha büyük olmalı, yukarıda olmalı. 65 olur, 60, 78 olur, 79 olur, 64 olamaz diyoruz. Cevabımız Adana. 5 tane A marka pil, tanesi 3 lira olan B marka pilin 4 tanesinden daha ucuzdur demiş. Şimdi bunu 3 ile 4'ü çarparsak 12 TL yapıyor.
B pilinin 4 tanesi 12 TL yapıyor ve 5 tane A marka pil de bundan daha ucuzmuş. A marka pile A dersek yani 5 çarpı A küçük olmalı 12 TL'den. A marka pilin tane fiyatının lira cinsinden en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Peki buraya 12'den daha küçük olabilmesi için verebileceğim maksimum sayı 2'dir. 5 kere 2 10 yapar. 3 verirsek 15 yapar. Burayı geçer. Bu yüzden en fazla 2 gelebilir. Cevabımız Bursa.